Merhaba arkadaşlar, ben ben Samet. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin on üç oynuyoruz. Yani Pro Evolution Soccer iki bin on üç. Şampiyonlar Ligi oynayacağım. Ee, yoğun istek üzerine Hasan dedim. Aslında Şampiyonlar Ligi demedim. PES iki bin on üç videosu çek dedim. Onun için PES iki bin on üç videosu çekiyorum. Bu şu anda izlediğiniz video bu kanalın ilk videosu ama daha önceki kanallarımda da video çektiğim için o kadar acemi değilim. Şimdi maça başlayacağım. Hmm. O zaman oldukça kameraya bakmaya çalışacağım. Ve ben oyun planımı da hazırladıktan sonra maça başlayacağım. Ronaldo şöyle şuraya. Kaka bu. Bunu atacağım zaten birazdan oyundan, o kalsın o benim için. Yani bakalım Fabia Khedira'yı mı çıkartsak? Şunu çıkartalım. Evet. Nuri Şahin. O orada daha mı oynuyor? Bakalım sonra Lassana Diarra'yı alalım şuraya. Şöyle. Hadi bakalım. Ay. Uğraştırıyorsun beni be kardeşim. Tamam. Adamsın sen. Bunu şöyle bu Nuri Şahin'le değiştireceğim. Nuri Şahin kim lan? Pezevenk. Sen kendini ne sanıyorsun oğlum? Ay çok sinir oldum. Bakalım. Bay Bey. Bale. Bale'yi de oyuna alalım şöyle. Bale'yi alıyoruz oyuna. Ama bak şimdi ben seni burada ayarlayamıyorum. Orada kaçsın, burada kaçsın bak. Bana yaptığın muameleye bak şimdi. Ben seni oraya koysam tamam böyle olur. Bakalım Marcelo. Seni şuraya alabiliriz aslında. Adamsın. Adam. Sonra bakalım. Ne yapıyorum lan? Tamam bu kadar. Göt gibi kadro oldu. Her neyse sikerim böyle kadroyu. Formamız yeşil olsun. Yok la beyaz olsun. Ne bu ne böyle. Seninki de bu olsun. Evet şimdi arkadaşlar maça başlıyorum. Başladım. Hadi bakayım. F P S'de düşmese ne güzel olacak ha. Saçlarım nasıl? Çok güzel olmuş değil mi?
Bu arada güzel kızlar bana Facebook'tan, Skype'tan, Twitter'dan herhangi bir yerden ulaşırlarsa sevinirim. Hasan'a da bir kız ayarlayak veya Hasan'a da ayarlayalım, kendimize de ayarlayalım değil mi? Hadi bakayım. Gidiyoruz. Oba hop. Nereye pas atıyorsun? Ben oraya mı pas atayım sana? Adama bak. Hadi dal. Kesinlikle topa müdahale hocam. Hocam. Hadi tamam gole gidiyoruz. Hop. Hiçbir şey yok. Messi. Ronaldo diye aldık. Sabri çıktı. Yine anons yapılıyor. Ne anons la? beş günden beri hep anons. Gol. Come on. Come on, gol oldu. Kalkın ayağa bağırın. Kulak. Kulaklarım çınladı la. Manyak gol attım. O bak bak gole bak la, buraya geçecek tam burası. Öyle açılırsa öyle olur ha. Göt gibi kaldı. Hadi. Nene. Çıkartın lan nene oyunu. Ne dediklerini de anlamıyorum ha. Hasan. Hasan. Tamam Hasan diyeceğim artık Hasan. Hep Hasan derdim. Artık Hasan diyeceğim. H'yi de söyleyeceğim artık tamam. Aha oğlum. Allah belanı verecek var ya. Allah belanı verecek. Kesinlikle hiçbir şey yok. Bu hareketten sonra. Ben de sakin. Zlatan'ı da askerim İbrahim'i de. Ben manyağım la, süperim ben. Hadi.
Ne yapıyorum ben lan? Doğukan geldi aklıma be. Doğukan var ya hani Wolf Gaming otuz beşte. Manyaksın lan, süpersin, adamsın lan, kingsin, tutamıyoruz lan seni, uçuyorsun gidiyorsun valla o canımızdan böyle bir ardına var ya, yap, manyaksın. Adam al. Adama yaslıyorlar orada. Hadi la hadi. Arkadaşlar bir de hmm, dün Olcan'la aslında Minecraft videosu çekecektik. Çekecektik. Server kurmayı bilmiyoruz la biz. Onu hatırladık. Bize yardım edin lan manyaksın. Bize yardım edin arkadaşlar. Attığın pasta hayır yok ki. Sen şura tipinde hayır yok senin. Tamam severim Ronaldo'yu. İyi adamdır. Kankamdır, benim en yakın arkadaşlarımdandır lan. Ama öyle pas mı atılır kardeşim? Hocam kesinlikle dokunmadım. Kesinlikle topa müdahale edin. Ben de sakin. Adamsın. Kafaya. Boka bir pas. Kaleci artık, artık açılmıyor. Uslanmış. Hop. Gol sandım la. Ama iyi vurmuşum be kardeşim. Çok manyak vurmuşum şimdi. Şu pozisyona bak be kardeşim. Böyle gol. Gol. Kale alır dedik kesinlikle. Yani yoksa hiç yol yok. Rahat gol olur yoksa. Lassana diyorum. Benzema. It's a Benzema. Nasıl pas atıyor mu? Şimdi kaldır offside bayrağını. Kıçına sok offside bayrağını, tamam mı? üç saat sonra offside bayrağı mı kaldırılır lan? Azıcık maç izle de gel kardeşim ya. Maç izle de gel buraya. Nasıl hakemlik yapılır? Ben senden iyi hakemlik yaparım la. Bu ne öyle? Modric. Adamsın la, süpersin. Hadi açılsana la, açılsana. Ananı. Odam ne kadar güzel değil mi? Ne kadar tatlı. Videoda odanın rengi daha açık çıkıyor. Aslında bu oda sarı var ya. Şu anda arkamdaki duvar sarı aslında.
Ama videoda beyaz gibi çıkıyor. Öyle perde almak yerine burada video çekmek daha mantıklı. Değil mi? Değil mi? Öyle değil mi? Ne yapıyorum? Hop. Hadi bakayım. F P S o kadar fazla düşmüyor la, iyi güzel. O kadar bir de F P S. Ana. Ben de diyorum niye bunlar hareket yapmıyor. Analog tuş kapalıymış çünkü. Kolun analog tuşlarını da açtırmışlar la, manyak. Kesinlikle bir şey yok, topum da öyle. Bana açlık yapma bak, görüyor musun hareketleri sen bendeki? Adam ol. Akıllı ol. Ama çok güzel pas verdim ha. Direkt karşı takıma verdim la topu. Manyak pas verdim la, süper uçuyorum la, ben tutamıyorum ben uçuyorum gidiyorum aranızda. Adam perdeleme yapıyor hocam. Koşu yolumu kesiyor. Hasan. Gol yedim ben. Hasan. Gol yedim senin yüzünden. Senin adında bir sorun var lan. Adını aldım, ah gol yedim. Yardır yavrum. Hadi atım. Hadi benim atım. Canım atım benim. Canım atım. Göm ortanı be kardeşim. Vur kafayı be. Amcını sikeyim seni. Amcını sikeyim seni. Amına koydum pezevengi. Hadi al Lassana diğer. Hop. Manyağım lan. Süper. Oğlum gol yedim lan. Hasan. Adında bir cenabetlik var kardeşim. Suç benim değil. He, bu arada arkadaşlar kanalın introsu nasıl olmuş? Çok güzel değil mi? Bence de. İlk yarı bitti. Hadi bakayım. İkinci yarıya mı başlayalım? Ne yapayım? Tamam. İkinci yarıya başlayalım. Kameraya bakarak söylemem lazım. Ve başladı. Aslında şu anda e, kamera konusunda çok şanslı bir çocuk. Ne güzel laptop kullanıyorum. E, ekrana bakarken o kadar da fazla gözlerimi kaydırmama gerek kalmıyor. Yani öbür türlü kamerayı şuraya koyarım. Böyle bakarım. Videoda ancak saçlarımın yanlarını görürsünüz. Böyle saçlarımı bile görürsünüz. Bir tek gözlerim kalıyor böyle.
Ne yapıyorum ben la? Ne oluyor lan? Ne oluyor oyuna? Tabi Fraps'la video çektiğim için böyle olabilir. elli la kaleciyi elli. Oh. İkinci kalecileri yolda adamları. Sen neresin? Gel gel kaçma kaçma gel. Üç kişi birden gidiyoruz adamlara. Bu ne böyle? Ah kapak olsun bana. Öyle Hasan senin yüzünden oldu. Profesyonel ders dedim bana açtım işte ha. Profesyonelde açınca böyle oluyor işte. Ben dedim sana amatörde açalım. Orta seviyede açalım dedim ben sana kardeşim. Dur. Acaba video kaç gigabayt olacak? Çok merak ediyorum. Bir doksan dokuz gigabayt falan olur mu? Ne dersiniz? Bence olmaz. Ama böyle bir elli gigabayt falan vurdururum ben. Kesinlikle vurdururum. elli gigabayt falan olur. Çünkü videoda bir de çok hareket ettiğimiz için grafiklerle alakalı da oluyor ya. Ya hani bilmem bilir misiniz bir Alman atasözü vardır. Diye. Anlamını sormayın ben de bilmiyorum. Hop. Tamamdır. Gol atayım mı la istiyor musunuz? İlk golü de şans attım aslında ya. Vursana be oğlum, basıyoruz öküz gibi tuşa abandım burada be. Tuşa abandım burada be. Ne yapıyorsun sen? Öyle top ayakta bekletilir mi öyle? Sen de artistlik yapma bana, kaymayayım senin de, senin de ayağına ayağına şimdi burada. Sinirlendirme beni veya amcını sikmeyeyim senin de. Offside ben diyorum size. Bu hakemlerin gözler aydamıyor aydamıyor. Buraya pas et. Manyaksın lan, süpersin. Ah be kardeşim. Oğlum bak yine gol yiyoruz la. Aşırtma yaparmış şimdi ibne. Adamsın Casillas. Yolla uçur topu be.
F P S o kadar düşmüyor da oyun kasıyor. Tabi videoda oyun kasmayacak büyük ihtimal. Ve çok güzel topla birlikte taça çıktım. Aslında iki tane taş kullanmaları lazım da var ya. Manyaklar bunlar. Hangi pezevenk alacak topu şimdi burada? Tut onu! Adama tutturduk topu da. Amcık gibi gitti top dışarı çıktı. Bir de onlar taş kullanıyor pezevenkler. Amını siktiklerim amcıklar. Ne oldu canım sana böyle be? Bu yana bak anasını sıkıyorsun ondan da. Canım sıkıldı azıcık duralım. Hareketleri görüyor musun? Hareketlere bak yavrum. Adam dans ediyor. Hadi bay. Güzel kızlar. Dediğim gibi telefon numaralarınızı yok lan Facebook'tan falan ulaşın bana. Telefon numaramı veririm size. Konuşuruz. Şimdi eski sevgilimi de aldatmak gibi olmasın ama. Koy ona be. Bir bok olmaz ondan, ne olacak? Ben buradan şimdi vururum mu? Vururum mu? Ben buradan o topa vururum mu? Vururum. Ben bu maçı saymam abisi. Bu maçta hile vardı kesinlikle. Net ve net. Siz de gördünüz arkadaşlar. Adam hack açtı. Ben hacker'ım. Bir de arkadaşlar az önce Facebook dedim. Neden de sorarsanız Facebook'tan reklam aldım. Şaka. Facebook diyeyim, bana reklam vermek diyeyim. Ben öyle parayla çalışacağım insan mıyım? Manyak mısınız oğlum siz ya? Ne pezevenk insanlarsınız lan, manyaksınız siz ya. Var ya manyaksınız siz, adamsınız lan siz manyak. Niye hep havadan pas atıyorum acaba? Kanka bu! Vursana be bu oğlum o topa ya. De işte yenileceğiz şimdi iki bir. Koyacaklar amımıza be. Amına ya. Ver buraya pasını. Vur. Vurduğun topu sikeyim senin. Bu topun sibobunu sikeyim. Böyle, böyle işin topu. Bu topun sibobunu sikeyim ama böyle bir şey yok arkadaşım ya. O pozisyon kaçar mı öyle? Yolla buraya sen. Sen yolla kardeş. Sen yolla. At sen topu. Ben bekliyorum. At sen. At. Sen rahat ol. Ben vurdum o topa. Ay ebenin amcığını uçuyor topa sen. Amcık. Adam orada yuvarlanıyor pezevenk gibi.
İki bir yenildim. Elim ayağım titriyor. Amcanı sikeyim. Elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor la var ya. Aha, a, amcanı sikeyim. Bir topu alamıyoruz adamlardan. Amına koyayım al sen. Sen de yap volü buna amına koyayım. Yap volü buna. Koy amına ve. İşte yenildik amına. Sokarsınız kıçına bunu. Verirsin amcına, verirsin amcına. Çok sinir oldum var ya. Nasıl yenildim la ben bunlara? Uf. Elim ayağım titriyor. Amına sikeyim. En iyi oyuncu bizde ama şimdi yani artistlik yapmayın kardeşim. Ah bir biz yenilmişiz. Yok la ben, ben yenilmemişim. Bakalım Barcelona yok mu? Barça, Barça, Barcelona, Barça. Hani Barcelona'nın maçı nerede? Öyle. Biz mi Barcelona'ydık? Yok. Barcelona gelemedim la. Aha Galatasaray varmış lan. Hiç bakmadan gittiğim için. Ebemi siktiler var ya. Amcını attırdılar. Ebesinin amcını attırdılar ha. Koydular amına. Evet. Oyuncu. Ya ben de bari videoyu kapatayım artık değil mi yani? Evet arkadaşlar, bir videonun da daha sonuna geldik. İlk videoda ne bu? Bir de bir videonun da. İşte bir videonun daha sonuna geldik. Gamepad düşüyor. Düşme lan. Buraya gel. Heh. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Güzel kızlar, dediğim gibi Facebook'tan konuşalım. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.